Bugün sizlerle birlikte Gülmeme Challenge izliyoruz. Arkadaşlar bu, bu arada bugün üç video çektim, yani öbür güne yarına falan video yok. üç gün sonra bir daha video gelir. Başlayalım biz, izleyelim. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
حالة حب معاك واخداني وصعب انها تتكرر تاني، وبعيشها لو انت بعيد أو قدامي.
Bir de gözlük de takmış.
Ne oldu?
Ha bunu izleyelim. Bana yapıyor. Ne oluyor? Ne yapacağız?
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kaktüs.
Ne oldu?
Kaktüs. Bir, iki,
Bir de böyle sıçmış gibi. Üç.
Run.
Olmadı.
Bir, iki, üç, run.
Hazırlandı. Uy. Ne oldu? Neyden korktu ki o? Ha şeyde halıdan korktu galiba.
Kanka böyle kayboldu ya bir yandan. Bir anda kayboldu ya.
Hmm, kedi.
Saçmaladı arkadaşlar, içti. İflas diyor kedi. Arkadaşlar çocuk tuvaletini bekletmiş bekletmiş.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Yalan, bu gerçek ya. Bana ne?
Selim abi bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Bu ne amına?
Bunu biliyorum.
Bu ne amına?
Belki belki
Bu ne amına? Bu ne amına? Ha?
komik mi?
Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım.
Hangisine güldüğünüzde yorumlara yazın arkadaşlar.
Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir
Ben o şeyi güldüm. İlk başına twerk yapan.
Aynen
Ama bir de
sürücü.
arkadaşlar, çok komikti.
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor
papağan da güldüm ben.
Ben papağana gülmedim arkadaşlar.
çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor.
Bence sen?
Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli
Ben de güldüm biraz.
Tamam gülmüşsün, ben gülmedim arkadaşlar.
pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor.
Bir kere güldüm, o da ilk baştakine ama çok komikti.
Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor.
Ben bir de şu tuvalete giden çocuğu, çocuğa da güldüm.
Üç kere gülmüşsün.
Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Bir iki kere, ben bir kere arkadaşlar. Üç iki bir bitirişi.
İşte geliyor.
İşte geliyor.
Bu ses çok güzel. Bunu
Mehmet. Mehmet. Çakmağı nereye koydun?
Mehmet'im Mehmet.
O kadar içme dedim Mehmet.
Ben Mehmet'im. Şarkı mı açacak? Yukarıdan ses gelirse
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını s**.
Bir gözyaşım gezersin enleri. Yanıma yanına. Ananın amına. Oğlum çok.
Bunu izledim. Şey gidiyor. Bir şey oluyor. Şey yiyor. Sarma yiyor. Sarma yiyor. Şey oldu. Bu
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım yıkılmadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Bu arada videomuz sekiz dakika on bir saniye.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı.
Ümidi.
Günaydın.
Arkadaşlar.
Bunu izledim.
Bakışmaya gelmedim böyle. Haydi duvarlarınızı bekliyorum. Sanki bakışmaya geldik haydi.
Bakışmıyor mu?
Bunların arkasına geçen gerizekalı. Evlat olmak olmakla. Gerizekalı. Ondan bakmak da yasak bakmak.
La polis geliyor.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok mu patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan. Uçuyor yıldızların müptezel bayan. Harmanı, babanı, çarşafı. Gördüğüm bu paket.
Ne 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 ne.
Anne, sana kız buldum.
Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Instagram.
Evlen, zamanda evlen dedim, evlenmedim. Böyle deterjanlı, meterjanlı şeylere kaldın işte.
Bu şey TikToker, bunun adını neydi lan bunun adı?
Ee, şey, kardeşi var hatta değil mi?
Doktor bey ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Gör.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ve videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Söylediğim gibi öbür güne kadar video yok.
Yalan.
Vallahi kendisi istedi. Bağırıp duruyordu.
E iyilik yap, denize at.
Aynen.
Yardım edin.